Evet, hattın diğer ucunda bizi İslam Memiş bekliyor. İslam merhaba.
Merhaba, günaydınlar, yayınlar diliyorum Murat Bey.
Çok teşekkür ediyorum, yayınımıza hoş geldin. Öncelikle tabii ki dün e, Fed Başkanı Bernanke'nin açıklamalarının ardından e, piyasaların tepkisini tabii genel olarak görüyoruz. Yani tepkilerin olumlu olduğunu. Tabii bu noktada altın daha geri gitti. E, dolar bir nebze e, dün için rahatladı diyebiliriz. E, piyasalar Bernanke'nin açıklamalarını nasıl karşıladı? Bugünkü açıklamalardan neler bekliyorlar?
Dünya piyasaları bir noktada e, bunu iyimser algıladı ve biraz rahatlama olarak algıladı. Bir miktar piyasalar e, rahatlamış ve nefes almış durumda. Ama bunu e, piyasalar e, geçici olduğunu e, farkında. Yaklaşık iki üç hafta bu iyimser havanın devam etmesini bekliyorlar. E, borsalar cephesinde düşüşlerin ardından teknik seviyelerin yukarı dönlü hareket ettiğini görmekteyiz. yetmiş yedi bin iki yüz seviyelerinde şu anda Borsa İstanbul yetmiş yedi bin yüz altmış seviyelerinde.
Evet.
Bugün gün içinde yetmiş sekiz bin direncini yakından takip edeceğiz. Eğer yetmiş sekiz bin direncini bugün gün içinde kapatabilirse yönü tekrar seksen bin lira doğru bir e, yükseliş hakim olacaktır. Bugün yetmiş sekiz bin direncini yakından takip edecek iç piyasalar. Dolar T L kurundaki bu e, düşüşler e, borsadaki alımları beraberinde getirdi. Dolar T L kuru bir doksan bir elli seviyelerinde, e, sabah saatlerinde bir doksan yetmiş sekiz, bir doksan yetmiş seviyelerine kadar geri gelmişti. Teknik olarak bir e, doksanlar var aşağıda bugün gün içinde izleyeceğimiz.
Evet.
Onun aşağısında iki üç haftalık beklenti zaten bir nokta seksen sekiz seviyelerine kadar bir düşüş olması dolar T L kurunda.
Evet.
Bugün gün içinde bir doksan bir bir doksan iki seviyelerinde e, takip edecektir. Saat on yedide Bernanke tekrar bir açıklama, bir toplantı yapacaktır. Bu toplantının devamında tekrar olumlu hava gelirse belki bir doksanlara doğru bir düşüş öngörülebilir.
Evet.
E, altın cephesine baktığımız zaman ons, e, ons bin iki yüz yetmiş yedilerde şu anda Murat Bey.
Evet.
Bunu teknik anlamda e, bin iki yüz yetmiş altta direnç olarak görünüyor. Pardon, destek olarak görünüyor. bin iki yüz yetmişin altına gelmesi fazla beklenmiyor. Çünkü Euro dolar paritesine paralel olarak bekleniyor. Euro dolar paritesi bir otuz birli seviyelerinde şu anda ama iki üç haftalık bu Bernanke'nin yapmış olduğu açıklamanın paralelinde Euro dolar paritesinde bir otuz dört liraya kadar yükselmesi bekleniyor. Genelde pozisyonlar bu şekilde alınmış durumda. Bu da e, onsun bin üç yüz elli dolara kadar yükselmesini bekliyor piyasalar.
Evet.
T L bazında da düşüşler görüldü. yetmiş sekiz bin yedi yüz seviyelerinde. Bugün yetmiş sekiz bin yetmiş dokuz bin seviyelerinde altın hareket etmesini bekliyoruz Murat Bey.
Çok teşekkür ediyorum.
İyi yayınlar diliyorum.
Evet, piyasa uzmanı İslam Memiş bizlere piyasaların genel değerlendirmesini aktardı ve Ekometre'nin sonuna geldik. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.